Dev adam, 12 dev adam. Dev adam.
Şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. Yani Mustafakemalpaşa Spor olarak takımımızı gururlandırdığımızı düşünüyorum. Bu nedenle en büyük MKP diyorum.
Her zaman yanındayız. Yalnız
Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Böyle bir başarı elde ettik her kategoride. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum ve diğer antrenörlerimize teşekkür ediyorum.
Şampiyon olacağız. Dev adam, 12 dev adam.
Sevgili gençler, öncelikle sizin başarınızı kutluyorum. İlçeye ilk defa böyle bir gurur yaşattınız. Siz Atatürk'ün hayallerini gerçekleştiren gençler olacaksınız. Ki şu anda onun ilk adımını attınız. Biliyorsunuz ne diyor bir sözünde? Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim diye. Bu sizin şiarınız olsun. Bu çizgiden asla uzaklaşmayın. Sporla biraz ders paralel gitmez ama siz onu da başaracaksınız, ona da inanıyorum. Şimdi sizin hepinizin ayrı ayrı gözlerinden öpüyorum, ayrı ayrı kutluyorum.
Şampiyon! En büyük!